Ya Tanju Bey'e cevap hakkı doğacak sorular sormayın bana. Benim Tanju Bey'le hiçbir kavgam yok. Benim Tanju Bey'e hiçbir kırgınlığım yok.
Geçtiğimiz gün Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü Bolu'ya dair açıklama yaptı. Başkan Özlü Bolu'nun doğasını beğendiğini ifade ederek Tanju Bey kaostan beslenen bir politika izliyor. Bizim tarzlarımız farklı. Bolu'ya gizlice gidiyorum kendi arabamla. Bolu'ya çok durgun gördüm. 5-6 yıldır yerinde duruyor. Bolu ve Düzce'nin birlikte çalışmasından yanayım dedi. Bu röportajın ardından iki şehrin belediye başkanları arasında sosyal medya üzerinden atışma başladı.
Benim milletvekili döneminden de arkadaşımdır. Tanju Bey o basını görünce, kamerayı görünce çok şeyler söylüyor. Kaostan beslenen bir politika takip ediyor. Bizim tarzlarımız farklı. Tanju Bey'le sanıyorum en son bir yıl önce görüştük. Telefonla görüştük. Bolu'ya gizlice gidiyorum. Kendi arabamla gidiyorum. Bolu'yu çok durgun gördüm. Bolu 5-6 yıldır Bolu'da bir hareket yok. Durağan. Bolu yerinde duruyor. Yani Bolu'da bir hareket yok. Bolu çok güzel bir şehir. Yani Bolu doğal olarak güzel. Yani hiçbir şey yapmasanız yani güzel. Yani Bolu ve Düzce'nin birlikte çalışmasından yanayım. Çok büyük memnuniyet duyarım.
Tanju Özcan, Faruk Özlü'nün yapay zeka ile Bolu'ya gelişinin canlandırıldığı bir video yayımladı. Seni gidi kurnaz, Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü demek gizli gizli Bolu'ya geliyorsun, sobelenmişsin ama ifadelerini kullanarak video yayımladı.
Bolu'ya gizlice kendi arabamla gidiyorum. Dolaşıyorum, bakıyorum. Ben gizlice geliyorum kendi arabamla kimsenin olmadığı zamanlarda.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Geliyorum, bakıyorum. Bolu çok güzel bir şehir. Yani Bolu doğal olarak güzel. Yani hiçbir şey yapmasanız yani güzel. Allah güzel bir tabiat vermiş. Ondan sonra Bolu'nun insanları da güzel. Mesela demografik yapı anlamında biz Bolu'yla farklıyız. Biz göçlerle büyüyen bir şehiriz. Yani Düzce göçlerle büyüyen bir şehir. Bolu'daki demografik yapı daha olgundur, daha oturmuş bir yapıdır.
Katıldığı televizyon programı çıkışında Özcan tarafından yapay zeka ile hazırlanan video hakkındaki düşüncelerini de paylaştı. Düzce Belediye Başkanı Özlü, o röportajda da söyledim. Tanju Bey bu tip polemikleri seven bir arkadaşımız. Ama benim ona tavsiyem Akçakoca'ya gelsin biraz kumda oynasın dedi. Ayrıca başka bir video ile yanıt veren Özlü, yapay zeka ile Tanju Özcan'ın heykel açılışı yaptığı videoyu ekleyerek Düzce Belediyesi'nin çalışmalarını paylaştı.
Söyleyeyim. O röportajda da söyledim. Tanju Bey bu tip polemikleri çok seven bir arkadaşımız. Ama benim ona tavsiyem Akçakoca'ya gelsin, biraz kumda oynasın.
Bolumuzu simgeleyen bozayının bir heykelini yapacağız.
Dalga geçerler, dedikodu yaparlar. Onlar konuşur, biz yaparız. Bakın yapıyoruz. Benim ona tavsiyem Akçakoca'ya gelsin, biraz kumda oynasın.